TUSAŞ takımından Fırat hocamız ve Yıldıray'la birlikteyiz. Hocam sizden başlayalım. Tebrik ediyoruz TUSAŞ takımı yarı finalde.
Teşekkürler.
Mücadeleyi nasıl değerlendirirsiniz? 1-0 geriye düştünüz ama çok çabuk toparlandınız ve değişiklikler de takıma olumlu yönde katkı sağladı.
Evet.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle çok soğuk bir havada top oynuyoruz. Sakatlığa çok açık. Biz bunu öngörerek çok iyi bir takım ısınması yaptık. Öncelikle zaten maça böyle başlamak, avantajı direkt rakibe karşı ele almak istedik ama talihsiz bir gol yedik. Yine rakibin tahmin ediyorum ki kalemize geldiği 2-3 pozisyondan bir tanesinde zaten ilk geldiği pozisyonda gol oldu. Ama önemli olan cevap vermemizdi. Tabii ilk yarı hakemle konuşmalar, kendi aramızda konuşmalar ve sürtüşmeler biraz bizi üzdü ama bu çerçevede bile ilk yarı 2-1 önde kapattık. Hemen Masum'un golüyle 1-1. Ondan sonrasında da tekrar ikinci golü bularak Eray'ın güzel bir kornerden harika bir kafa golüyle devreye 2-1 önde girdik. Ondan sonra ilk yarıdaki oyunumuzda çok şikayetçi değildim. Lakin belli başlı sistemle alakalı değişiklikler yapmak gerekti. Zaten devre arası Yıldıray'la ikinci yarıya başladık. Durali'yi de akabinde oyuna soktuk. Sonra iki oyuncu daha değiştirdik. Zaten Yıldıray 2 gol attı. Bugün yine takıma geçen haftaki gibi çok iyi katkı verdi. Oyuncumuzu buradan tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Çeyrek finalde rakibimiz Canda Grup'tu. Onları da eledik. Onları da tebrik ediyorum. Yarı finaldeyiz. Rakibimiz Eti Maden oldu. Onlarla maçımızı bekliyoruz. En iyi şekilde inşallah biz bu turnuvanın en iyi takımlarından olduğumuzu düşünüyoruz. Finalde kazanacağımızı, kupayı TUSAŞ'a götüreceğimizi, yöneticilerimize armağan edeceğimizi, tüm TUSAŞ çalışanlarına armağan edeceğimizi umuyoruz ve düşünüyoruz.
Hocam çift forvete yöneldiniz ikinci yarının bir bölümünde. Bu takımı olumlu yönde etkiledi hücum anlamında.
Evet. Durali ve Yıldıray zaten bizim TUSAŞ kurum içinde de aynı böyle takımda oynayan, birbirini çok iyi tanıyan iki oyuncu. Biz onların uyumundan faydalanıyoruz. Yani bizim çok geniş bir oyuncu kadromuz var. Bizim pilot takımımız, hatta üçüncü takımımız bile var. Ama bunların arasındaki tabii en iyi oyuncu grubunu harman etmek ve bunlardan bir sonuç çıkarmak bazen zor oluyor ama tabii Durali ve Yıldıray'ın ikisinin uyumu çok iyi. Bugün de kullandık. Onlar oyuna girdikten sonra keyif alarak beraber iyi işler yapıyorlar. Golleri de bulduk. 5-1. Yarı finaldeyiz. Mutluyuz.
Yıldıray seninle devam edelim. Çok teşekkür ediyoruz Fırat hocamızın değerli ve güzel açıklamalarından dolayı.
Teşekkür ederim.
Yıldıray sen nasıl değerlendirsin karşılaşmayı? Oyuna sonradan dahil oldun.
Evet.
Gollerini attın. Nasıl değerlendirsin mücadeleyi?
Ya ilk yarı oyunu biraz çözemedik. Aslında bu soğuktan da biraz kaynaklandı. Çünkü ısınamadık. Yani konuşamadık bile arkadaşlarımıza doğru düzgün, yani üşümekten dolayı. Yani ilk yarıdan sonra zaten bir 15 dakika falan sonra zaten herkes çözüldü, bir kendine geldi. Hani karşılıklı konuşmalar falan bırakıldı yani. Sonrasında herkes topunu oynadı. Ya ben karşı takımı da tebrik ederim. Yani ısındığımız anda zaten maçı koparmaya başladık.
Yani Allah kimseye kaza bela sakatlık vermesin.
Rıdvan'a da geçmiş olsun diyoruz, evet, buradan gerçekten.
İnşallah evet, Rıdvan da belini kötü sakatladı. Geçmiş olsun ona da. İnşallah çabuk aramıza döner. İnşallah bakalım şampiyon olmayı düşünüyoruz. <laughs> Oluruz da yani. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz değerli ve güzel açıklamalarınızdan dolayı. Biz de TUSAŞ takımına yarı finalde başarılar diliyoruz. Yarı finalde görüşmek üzere.
Sağ olun, teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Canda Grup takımından Ferhat, Kulüp Başkanı Emir ve Hasan'la birlikteyiz. Ferhat, seninle başlayalım. Mağlup olduğunuz Canda Grup takımı veda etti turnuvaya çeyrek finalde. Nasıl değerlendirirsin mücadeleyi? Öne de geçtiniz, iyi başladınız karşılaşmaya ama üst üste gelen goller takımın oyun sistemini bozdu.
Aslında bizim için bir turnuvayı değerlendirme maçıydı. İyi de başladık aslında. Golü de bulduk. Çok ilk yarının sonunda yediğimiz 2-1'lik gol bizi demoralize etti. Toparlamaya çalıştık. Aslında karşı takım da tam düşmüştü. Golü bulsaydık galip gelebilirdik. Olmadı. Elimizden geleni yaptık. Tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Organizasyon sahiplerine de teşekkür ediyoruz. Biz burada olmaktan mutluyuz. Burada olacağız, devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Emir, seninle devam edelim. Dışarıdan izleyen bir göz olarak nasıl buldun takımı? Bugün öne de geçti Canda Grup ama sonrasında üst üste gelen goller. Sen nasıl değerlendirsin mücadeleyi?
Bizim ilk golümüz çok hızlı geldi. Karşı takımdan da tekrar bir atak olup 1-1'lik bir sonuç oldu. 25 dakikanın sonunda hoca artı 1 verdi ama biz bir hep <laughs> artı 3'te golü yediğimizi düşünüyoruz.
Artı 3'te golü yedik.
Öyle ikinci yarı çok fazla gol yedik. Çok moralimiz bozuldu. O yüzden oyundan dağıldığımızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Emir. Bu güzel açıklamalarından dolayı gerçekten çok güzel bir diksiyon, çok güzel açıklamalar. Futbol bilginden dolayı seni tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Hasan, seninle devam edelim. Sen nasıl değerlendirirsin mücadeleyi? Canda Grup takımından çeyrek finalde bir veda geldi. Geçen hafta çok flash bir galibiyet, flash bir oyun. Yine bir flash başlangıç. Güzel başlangıç ama devamı gelmedi. Bugün neleri yanlış yaptı Canda Grup?
Ya bugün <clears throat> orta sahada biraz yalnız kaldık. İyi bir oyuncumuz yoktu bugün. Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Geçmiş olsun.
Onun da çocuğu hasta.
Çocuğu hasta.
Ona bu galibiyeti armağan etmek istiyorduk ama olmadı.
Olmadı.
Yapacak bir şey yok. Başkanımızın da dediği gibi mücadeleyi iyi yaptık ama yani maçın hakkı da bu olmamalıydı aslında. Maç ortada gidiyordu. Yani ilk yarı bir tane daha atsaydık belki maçın seyri bambaşka olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Futbolda bunlar var.
Yenmek de var, yenilmek de var. Artık önümüzdeki turnuvaya bakacağız. Yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum.
2-1'den sonra çok erken gelen bir üçüncü gol oldu. Tam eşitlik golünü ararken Canda Grup kalesinde üçüncü golü de gördü.
Evet.
Ondan sonra bir talihsizlik yaşandı.
Evet.
Daha da skor arttı.
Ya bir yerden sonra halı sahada 3-1 olduktan sonra defansı artık geri planda bırakıyorsunuz malum. Ona da yapacak bir şey yok. Bir tane atsaydık farklı olurdu.
Aslında
Atamayınca farklı oldu yani.
tam bizim isteğimiz buydu. Biz öne geçip onları demoralize etmekti. Onu da başardık aslında ama yediğimiz gol bizi çok düşürdü. İkinci yarının başında da çok erken gol yedik. İki gol bizi bu sonuca itti.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Canda Grup takımı centilmen bir şekilde mücadelesini sürdürdü bu turnuvada.
Evet.
Heyecanlı anlar, keyifli anlar yaşattı bize. Biz de çok teşekkür ediyoruz Canda Grup takımına.
Sağ olun.
Sonraki karşılaşmalarda, sonraki turnuvalarda yürekten başarılar diliyoruz. Her şey
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
gönlünüzce olsun. İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sizlerin de
akşamlar.
Sağ olun.
Sağ olun. Gel başkan.